Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bir eseri takip ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'le alakalı hadis-i şerifleri naklediyoruz. Kaynağımız Et-Tac el-Cami' lil-Usul fi Ahadithir Resul adlı eserin Kitab-ı Siyam adlı ana kitabın bab başlığımız El-Bab-ı Thani fi Fezaili Savm, orucun faziletleriyle alakalı kalmış olduğumuz yerden hadis-i şerifleri nakletmek istiyoruz. Vellezî nefsi Muhammedin biyedihi, nefsimi elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki diyor Allah Resulü, la hulufu femis saibi, oruçlu kimsenin ağız kokusu etyabu indallahi min rihil misk, mis kokusundan daha güzeldir Allah katında. Şimdi değerli kardeşlerim, mis kokusu önemlidir, güzeldir, hoştur vesairedir. Ama oruçlunun ağız kokusu Allah katında o mis kokusundan daha güzeldir, daha iyidir. O yüzden oruç tutmamız lazım. Ramazan ayında orucumuzu tutacağız, sıhhat bulacağız. Orucumuzu tutacağız, oruç bize kalkan olacaktır değerli kardeşlerim. Rabbim bizlere istikamet nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hadisin devamında Nebi Zişan Efendimiz şöyle buyuruyor. Lissaimi ferhatan. Lissaimi ferhatan. Oruçluya iki tane mükafat vardır. Nedir onlar? İdâ eftara feriha. İdâ eftara feriha. İftar ettiği zaman sevinir. İşte birinci mükafat bu. Ve idâ lakiye rabbehu feriha bisavmihi. Rabbine kavuştuğu zaman, oruçlu olduğu için, oruç tuttuğu için, o Allah'a kavuştuğu için, Allah'a kavuştuğu zaman ki cennette kapılardan birinde ismi Reyyan, Reyyan kapısından da sadece ve sadece oruçlar gireceği için o Rabbine kavuştuğu zaman, o zaman da oruçlu olan kimse sevinecektir. Revahul Hamse, bunu Kütüb-ü Sitte'nin 6-5'i affen nakletmiştir. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette şöyle bir kayıt vardır. Küllü amel ibni Adem yudâafu el hasenetu aşru emthaliha ila seb'mi'eti da'fin.
Küllü amel İbni Adem. İnsanoğlunun her bir ameli ne karşılık yudâafu, kat kat verilir. El hasenetu aşru emsaliha. En asgari düzeyde 10 verilir. Bir iyiliğe 10. İlâ seb'i mi'eti za'fin. 700'e kadar. 700 kat kadar. Yani bir iyilik yaptınız, size 10 katı, 20 katı, 30 katı, 70 katı, 100 katı, 700 katı verilir. Ama oruçluya verilecek olan nedir? Kaç kattır? Kâlallahu azze ve cel, oruçlunun durumu farklı. İlla savme, bu 700'den de fazla olabilir. İnne savme, illa savme, oruç hariç, fe innehu li, o benim için oruç tuttu, ve ene ecziye bihi, ben de onu mükafatlandıracağım. Ben de ona o 700'den daha fazla vereceğim. Ben ona o oruç tuttuğu için, yemeden içmeden kendisini alıkoyduğu için, şehvetinden alıkoyduğu için, şehevi duygularından uzak kaldığı için ben de ona onun mükafatını vereceğim. Yeda'u şehvetehu ve ta'amahu min ecli. O yemesini ve şehevi arzularını benim için terk etti. Ben de ona onun karşılığını vereceğim. Ve anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, bir başka hadis-i şerifte ise Nebi Zişan Efendimiz Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ câe Ramazan. Biz bunu genellikle Türkçesini naklederiz hep Ramazan ayı girdiğinde vaazlarımızdan bir tanesi de budur. Bu hadis-i şerifi çok naklederiz. İzâ câe Ramazan. Ramazan ayı geldiğinde futtihat ebvâbul cennet. Cennet kapıları ardına kadar açılır. Ve gullikat, kapanır ebvâbun nar. Ebvâbun nar, efendim, nar kapıları, cehennem kapıları kapanır. Ve suffidet eşşeyatin. Suffidet ve suffidet. Suffide demek zincire vurulmak demek. Ve suffideti şeyatin. Şeytanlar da zincire vurulur o efendim ayda. Revaul hamse illa Ebu Davud. Ebu Davud hariç diğer dört tane imam bu hadis-i şerifi nakletmişlerdir. Ve lafzu Tirmizi, Tirmizi'deki lafız şöyledir. İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan.
İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan. Ramazan ayının ilk gecesi olduğu zaman suffideti şeyatin, şeytanlar zincire vurulur ve maradetul cin, cinler de efendim kovulur ve maradetul cin, cinler de tard edilir ve gullikat ebvabun nar, ve gullikat ebvabun nar, cehennem kapıları kapanır. Efendim felem yuftah minha, felem yuftah minha, onlar açılmaz. Babı, herhangi bir bab açılmaz. Ve futtihat, yani cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar zincire vurulur, cinler kovulur, derdest edilir. Ve futtihat lem yuftah ebvab minha ebbab, bab, hiçbir kapı açılmaz. Efendim cehennem kapılarından hiçbiri açılmaz. Bilakis aksine ve futtihat ebvabul cenne felem yuglak minha babun. Yine aynı şekilde cennetin bütün kapıları açılır, hiçbiri kapanmaz. Hepsi ardına kadar açık olur, açıkta durur. Ve yunadi munadin. Efendim bir davetçi şöyle seslenir herkese. Şöyle bir nidada bulunur. Ya bâgî, ya bâgiyel hayr, akbil ve ya bâgiyel şer, aksir. Yani ve yunadi munadi min kıbelillahi teala ya talibul hayr, ya talibul hayr şemrun ve ya talibul şer aksar. Yani ya bağiyel hayr akbil, ey efendim hayra yönelen kimse, akbil yönel, ve ya bağiye şer, kötülüğe niyetlenen insan, aksir, o kötülüğü azalt. Yani iyiliğe yönelmişsen onu yap. Kötülüğe de yönelmişsen hiç değilse onu efendim onu azaltmaya bak. وَلِلَّهِ وَعُتَاقَةُ مِنَ النَّارِ وَذَٰلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ وَذَٰلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ. Yani bu her gece efendim bu cehennem kapıları sonuna kadar kapanır ve bu şekilde herkese seslenir. Yeter ki insanoğlu gelsin, mükafatını, hayrını alsın ve dünyadan istifade etsin. Hem ahiretini hem dünyasını mamur eylesin. Rabbim istikamet nasip eylesin. Rabbim hadisleri anlamayı, yaşamayı, hayatımıza tatbik etmeyi nasip müyesser eylesin. Ramazanınız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun.